İbrahim Bey, şimdi bir telefonumuz var. Alo.
Alo.
Alo, merhaba, iyi akşamlar, buyurun.
Nevşehir'den arıyorum. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
E benim dizlerimde bir sorun var. Namaz kılamıyorum. Ha, namaz kılamıyorum ben. İyi akşamlar abla.
Ha, anladım. Hayırlı akşamlar. Namaz kılamıyor. Şimdi eskiden
Evet, dizlerimde ikisinde de bir sorun var. Oturamıyorum. He.
problem değil. Bağırsaklarda, midede bir problem var mı? Karaciğerde yağlanma var mı?
Yok yok efendim, başka sıhhatimde bir şey yok.
O problem değil o. Tedavi edilir. İyileşmesi mümkündür. Şimdi zaten bununla ilgili Frankfurt'ta ve İsrail'in Hayfa şehrinde üniversitelerde klinik araştırması yapılmış. Belge var, bilgi var. Elimizde raporlar var. Aynı şekilde kitabım, benim yazmış olduğum bu kitapta da çok ayrıntılı bilgiler var. İsteyen internetten doğal tedavi nokta net'den bakabilir. Şimdi eskiden camiye gittiğimde, yani ben küçükken caminin mesela arka sıralarında tabure, sandalye yoktu. Şimdi <laughs> camiye gidiyorum. Bazı camilerde arka sıralarda bir iki sıra böyle tabure veya sandalye dolu. Neden? İnsanlara da hep şimdi kalça ekleminde veyahut da kalçasında veya dizinde problem var. Romatizması var. Diz kireçlenmesi, kalça kireçlenmesi, ağrıları var. İnsanlar <clears throat> işte saydığımız sebeplerden dolayı bu problemleri yaşıyor. Eğilemiyor, bükülemiyor, hasta. Bunun için Söğüt çok güzel bir formül geliştirdik biz. Söğüt Forte. Birleşiminde on dokuz çeşit bitki ekstraktından oluşur. Bunu kullandığı zaman kişi yavaş yavaş hiçbir şey kalmaz. Artı çayı da var, kemik çayı vesaire kullandığı zaman problem değil. Tedavi edilir, iyileşmesi mümkün. Zaten klinik araştırması var, belge var, bilgi var.